Merhaba Barbie severler. Ben Tuğçe. Sizlerle bu yeni kutu açma video serimizin ilk videosuna hoş geldiniz. Ee, öncelikli olarak bu kaçıncı Barbie kutu açılışım bilmiyorum ama hala her seferinde aynı heyecanı yaşayarak e, kutu açılımlarını yapıyorum. Galiba çocukluğumdan gelen, bana anlamlı kalan en güzel şeylerden bir tanesi Barbie'lerimiz. Ee, öncelikle sizlere bu kutunun zarafetini göstermek istiyorum. Öncelikle Barbie'leri e, benim gibi çok sevenler anlayacaktır ki bu heyecan hiçbir şekilde hiçbir zaman geçmez ve her yeni seri çıktığında da aynı anlamlı olarak devam edecektir. E, bugün de beraber Modaya İlham serisinin ikinci premium bebeğini beraber inceliyor olacağız sizlerle. Şimdi beraber hazırsanız kutuyu açalım. Ta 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 tam. İşte karşınızda kükreyen yirmiler Barbie'si. Ta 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 tam. Ee, öncelikli olarak zaten Barbie koleksiyonu yapan, Barbie'yi inceleyen, Barbie'leri yakından takip edenler varsa hepsi ayrı olarak bir e, tasarlanmış, özel şekilde hazırlanmış olarak geliyorlar. Ve bazı Barbie bebeklerimizin kutusu da bu şekilde çok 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 güzel bir şekilde bizlere sunulmuş oluyor. Yakından beraber Barbie'mizin elbisesini incelemeye başlayalım. Ten rengi üzerine e, süslenmiş bir işlemelerimiz var. Üzerinde bir kürkü ve açık mavi tonlarında bir pelerinde bu Barbie'miz de bize eşlik ediyor. Tamamen koleksiyon ürünü olarak olan, bazılarımızın kutularını açarak benim gibi kıyamayanların ise kutularıyla sakladığı Barbie bebeklerimizden bir tanesi olacaktır. Aksesuarlarına baktığımızda özellikle bu baş aksesuarları, e, giyimi olsun, eline konulmuş olan şahmeran unsurları hepsi özenle tasarlanmış. Bu Barbie bebeğimizde Lina yüz kalıbı kullanılmış tekrardan ve vücut tipi olarak da model ilham perisi olarak tasarlanmış. Öncelikli olarak sizlere de bazı şeyleri hatırlatmıyor mu? Eskiden izlediğimiz bir dizi kuşağı vardı, Vampir Günlükleri. İzlediniz mi bilmiyorum ama e, orada geriye dönüşlerde özellikle Catherine diye bir karakterimiz vardı. Catherine'i sanki o dönemdeki giydiği elbiseleri biraz andırıyor gibi geldi bana ama çok da emin olamadım. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bunu benimle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Özellikle Barbie'mize geri dönersek, Barbie'nin bu premium bebeklerinde en çok sevdiğim e, özelliklerden bir tanesi de orijinal mi değil mi, biliyorsunuz artık birebir her şeyin replikası yapılıyor. Orijinallik sertifikasını da mutlaka kutu içinde e, oluyorlar. Ben açarak saklamayı tercih etmiyorum. Bu tamamen kişisel bir tercih meselesi ama Ee, bir açarak tercih etmiyorum çünkü benim bir kızım var. İleride o da benim gibi bir Barbie aşığı olursa ona da anı olarak kalsın, hatıra olarak kalsın. O da istediği gibi bunları inceleyebilsin ve bozulmadan, e, ona ulaştırabilmek istiyorum. Ee, bazılarımız ise bunları açarak ayakta kendi standıyla beraber sergilemeyi tercih edebiliyorlar. Ama ya şu Barbie'nin yüzüne bir bakar mısınız? Ne kadar güzel ya. Bu özellikle dönemin, e, dalgalı bob'tu galiba modelin adı, çok hatırlamıyorum ama, e, dalgalı saçları, saç aksesuarı. Sizce de buradan çıkıp sanki bir kokteyl partisine gidecek gibi durmuyor mu? Evet, gösterişli bir kokteyl partisine gitmeye hazır bir Barbie'm var galiba şu anda. Özellikle abartılı makyajı, duruşu, yani böyle minyatür bir insanın kutulanmış hali gibi resmen. Barbie'lerin tüm serilerini çok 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 seviyorum. Ee, yeni bebeğimle ilgili size anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu ilk video çekimim olduğu için mutlaka hatalarım vardır. Lütfen kusura bakmayın. Ayrıca yakın olarak gözükmeyen yerler için de mutlaka videonun bir kısmına yakın çekimleri de ekliyor olacağım. Ee, ayrıca siz de ürünü incelemek ve satın almak isterseniz sizler için de bir link bırakıyor olacağım aşağıya. Lütfen siz de Barbie seviyorsanız ya da bu Barbie bebeğin en çok hangi kısmını sevdiniz ya da sevmediniz yorumlarda benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.